Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bitcoin'i, altcoin'leri bugün değerlendirmek istiyorum. Çünkü Bitcoin dediğim seviyeye kadar geri çekilmesini sağladı ve oradan bir harekete geçiyor gibi. Ve Bitcoin tarafına bir bakalım. Ya böyle haftalık bir şey trend vermek istiyorum. Mesela ben diyordum ya Mayıs'ın sonuna kadar ben bir yükseliş bekliyorum. Şu an o Mayıs'ın sonuna kadar olan yükseliş beklentimi Haziran ortasına kadar bir revize ediyorum. O da piyasanın durumuna göre. Çünkü şartlar her zaman değişebiliyor. Şimdi Bitcoin'e baktığımda tam dediğim seviyede, mesela ben 58.000 dedim bir önceki videomda, izleyen arkadaşlar bilir. 56.600 seviyesinden döndü. Yani 1000 dolarlık bir fark attı bana. Olsun. Bundan sonra benim için ilk önemli nokta 71.000 seviyesi arkadaşlar. Ama günlükte hala düşen trendi kırmadığı için önce bir 71.000'lere gelip günlükte düşen trendi yukarı kırıp oradan bir düzeltme yapmasını bekliyorum. Bu önümüzdeki hafta. Ondan sonra bir de Ethereum'a bakalım. Yani büyük hedefler vermiyorum. Ana trendi mesela Mayıs Haziran'a ne olur demeyeceğim bu videomda. Diyeceğim ki bu hafta beklentim bu şekilde. Bundan sonra her hafta haftalık beklentilerimi yakın seviyelerde bilgiler paylaşmayı düşünüyorum. Bitcoin'de şu an önemli olan benim için 71.000 seviyesi. Çünkü oraya geldiğinde günlükte düşen trendi kıracağını düşünüyorum. Kırarsa da çok güzel olur. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da 2700-2800 seviyesi diyordum zaten bir önceki videomda. 2818 seviyesinden dönmüş. O da neredeyse az kalmış. Ama bakıyorum. Ethereum'da da günlükte hala düşen trendi yukarı kırmamışız arkadaşlar. Onun için kırmamız için zaten 250 üzeri günlük kapanış yapmamız gerekiyor. O 250 seviyesinin üzerinde günlük kapanış yaptığımız takdirde 2000, 3000 pardon 2000 2500 diyorum. 3000 3500 seviyelerine kadar. Öncelikle 3250 seviyesinin üzerinde günlük kapanış yapmamız gerekiyor. Onun ardından 3500 seviyeleri ilk etapta benim ilk hedefim olabilir arkadaşlar. Oraya geldiğinde zaten günlükte düşeni kırdığı için o da büyük ihtimal oradan bir düzeltme yapar. Ama düzeltme nereler olur onu haftaya beraber bakarız olmadı. Bir de sola bakalım. Zaten bugün size majör 4 tane ürünü değerlendireceğim. Değerlendirmemi istediğiniz altcoin'leri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sol çok güzel kıvamda ya. Solun ben haftalık grafiğini çok beğeniyorum arkadaşlar. Haftalıkta 151 seviyesi üzerinde mum kapanışı yaptığı zaman bu hafta veya da haftaya yapar büyük ihtimal. Yaptıktan sonra çok güzel hareketler geleceğini düşünüyorum. Yani bu orta vadede güzel para kazandırabilir. Neyse, günlük grafikten bu hafta neler olabilir ona bakalım. Bu hafta ben bunda bir 185'ler bekliyorum arkadaşlar. Çünkü gelmiş düşeni kırmamış ama burada güzel bir ikili dip yapmış ve 200 EMA'dan destek aldığına göre burada 50 EMA üzeri günlük kapanışlar yaptığında yani 150 seviyesi ilk etapta gideceği zaten ikili dibin verdiği hedef de 185 dolar. Bu hafta ben solda bir 180-185'ler görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu günlük grafik. Ondan sonra ya bu hafta olmadı en geç öbür haftanın ilk yarısında olur yani.
Ondan sonra bir de AVAX'a bakalım. AVAX çok güzel konumda. Şimdi AVAX'da zaten benim bir grubum var arkadaşlar. Yani orada biz AVAX toplamaya başladık 32.70'lerden. Long falan da giriyoruz, kaldıraçlı işlemler. Orada ben sadece zaten kendi işlemlerimi paylaşıyorum. Yani onunla ilgili bilgi almak isteyen varsa ya da gruba katılmak isteyen, orada da kısıtlı sayıda kişi almayı düşünüyorum. Çünkü hacimden yana bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Hacimi hepimiz biliyoruz. Ondan sonra yani ondan dolayı belli başlı kişiler almayı düşünüyorum. Bilgi almak için buradaki yazan özel ders için iletişim yazan yerden WhatsApp üzerinden bana mesaj atabilirsiniz. Neyse bir de AVAX'a bakalım. AVAX da günlükte çok güzel ikili dip yapmış. Zaten bunun için benim için önemli olan seviyesi 40 dolar ve üzeri kapanış. Günlükte 40 üzeri kapanış yaparsa zaten bunun ilk etapta hedefi 52-53'ler oluyor. Ben de bunda bu hafta zaten günlük grafik olduğu için bu hafta en geç öbür haftanın ilk yarısında 52-53'lerin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra BIST tarafında da en son bir OYAK almıştım. OYAK'ta da şu an bir küçük bir kar satışı yaptım. Alttan eklemeyi tekrar düşünüyorum. BIST zaten şişmiş durumda. Bir saatliği falan da kısa trendde bakınca çok güzel bir konumda şu an zaten. OYAK. Hisseler de öyle. Türk Hava Yolları'nda da bir 4 saatlikte bir geri çekilme bekliyorum. O geri çekilmelerde 300'e kadar mal toplamayı düşünüyorum. Orta vadeli zaten BIST'te de ben al sat yapıyorum. Alıp da uzun süre beklediğim bazı hisseler var. Onlar hariç. Neyse bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.